Samsun'un Tekkeköy ilçesinde meydana gelen toprak kaymasında topraktan kopan kaya parçaları eski bir düğün salonunun yanına düştü ve binada hasar meydana geldi. Kirazlık Mahallesi'ndeki Bayraktepe Tabiat Parkı yöresinde toprak kayması sebebiyle kaya parçaları Samsun-Ordu Karayolu kenarına kadar geldi. Dev kayaların karayoluna doğru ilerlemesini ise alanda bulunan eski bir düğün salonunun binası engelledi. Yamaçtan kopan kaya parçaları binaya hasar verdi. Tekkeköy Belediyesi bölgede güvenlik önlemi aldı.
Dün akşam saat ben on buçuk gibi yatmıştım. on ikide bir gürültüyle sanki kıyamet kopuyorcasına uyandım ve kendimi dışarı attım.
Yani kayalar gelmeye mi başladı?
Kayalar gelmişti yani, toz, duman. Aynı deprem olur gibi. Şu an dışarıdayım, arabada kalıyor.